Bu vlogda bir salona gitmeyeceğiz. Bir antrenman görmeyeceksiniz. Eksper'e gidiyoruz. Dostlar şu an Eksper'deyiz.
Ses geliyor mu acaba?
Ses gelmiyor Michael.
Araç şurada ama göstermeyeceğiz aracı. Videonun sonunda görün. Sürpriz olsun. Yapma. Yapma. Eksper'deyiz. Tarcanlara gittik. Tarcanlar yamuk yaptı bana. Bu araba premium arabaya girer dedi. Senden daha fazla para alacağız dedi. Çıktık başka yere geldik. Zaten arabaya güveniyoruz. Servis bakımımız tamamen tertemiz bir araba bulduk. Mühendis bir abimizden alıyoruz. O da arka planda göstermeyelim şimdi. Buradan Erhan abi çok selam söylüyoruz. Erhan abi orada yine.
Kaza yaptık, araba pelte çıktı.
Büyük geçmiş olsun, sizde bir şey yok değil mi?
Ufak bir yetkili servise geldik. Yetkili serviste işimiz var. Ona bakacağız. Çok çok ufak birkaç iş var. Kontroller. Şu an eksperimiz sağlam çıktı. Eksper gayet güzel. 10 numara eksper. Buradan da sağlam çıkarsak sonrasında banka manka noter moter. Anahtarı aldık. Ne olduğunu hala söylemeyeceğim.
Ben hala anahtar parası almadım ama.
<laughs> Anahtar <laughs> yok, anahtar parası.
Anahtar parası almak istiyorum. Niye? Yedek anahtarı verdin mi sen Berkay? 200 lira doğramam lazım, haberin olsun.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Arabamızı aldık.
Abi bakabilir miyiz?
Birazdan gösteririz abi.
Tamam.
Bir işimizi halledelim. Bir dış çekim yaparız. Zınk! Yeni arabamız. Mercedes C180 16 kasa 17 çıkışlı trafiğe. Ne paketi lan bu? Dandik bir paket. F ile başlayan paket ama doldurmuşlar. Aynısı sunroof'u içi miçi. AMG süspansiyonu yok sadece. O da zaten olmasın ya, ne yapalım. Bütün AMG'leri vurmuşlar önden. Hepsi önden yemiş, yandan yemiş. İçini bir güzel anlatmak lazımdı da şöyle bir şey yapalım. Abi sövecekler ya. Uzunları çok şey. Arkadaşlar kayıyor. Vallahi çok garip duygular içindeyim, hala inanamıyorum.
Şu an ne olur çarpma.
Abi durun, yeni araba vallahi gidin ya, uzak durun ya. İnanılmaz pimpirikli süreceğim bu arabayı. Öyle bir sıkıntımız var. Bir de benzinimiz yok. Benzin almamız lazım. Kayıyor ya araba. Vallahi ne desem bilemiyorum.
Şahan yola bak Şahan.
Sucuk alacak.
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor? Çok güzel gidiyor. Hızlanıyor. Mercedes yeni kasa. Güzel. 10 numara bir araç. Detaylı çekim bir çekim yaparız. Şu an yağmur yağıyor. Kampa.
Tamam.
Dostlar diğer günden selamlar. Dün çok yağmur yağdı. Hava karardı. Çekemedik. Dedik ki aydınlıkta çekelim. Arabamız tekrardan C180. Kasasını yeni unuttum ya.
Hayda.
Bekle bakacağım. Zor söyleniyor biliyor musunuz mu? Valla. Fesken'e yaşamış abi.
Okey.
Ama adam fabrikadan aldığı için doldurmuş. Elektrikli şey eklemiş, aynısını eklemiş. İçine AMG çevirmiş içine ama süspansiyonları yine konfor süspansiyonu gibi. Ondan bir tık üstmüş. Arkada gördüğün gibi abi ekranımız da var. Ekranımızı koyduk. Bunu çekimde kullanamamıştık. Buraya nasipmiş. Bir bagajdan başlayalım abi. Bagajımız oldukça geniş. Buraya bir insan sığar.
Atla bakayım.
Genç adam ne taşıyacak en fazla ya. Buraya ekranı kıyafetten atarım. Buluşmalar düzenleriz. Buluşmaya su mu getiririm. Supplement getiririm size. Gayet güzel bir yer. Arkaya bakalım abi, buradan bakalım. Burası daha aydınlık. Kapımızı açtık. Hemen şu anda da detayları görüyoruz. Adam yapmış, konfor gibi boş bırakmamış. İşimiz arkası normal bir babamın arabası. Passat'a göre bir tık dar olabilir.
Şu poşette ne var abi?
Özel bir <laughs> olayımız var orada. <laughs> Özel bir şey. Reklam değil arkadaşlar. Reklam için bir para almadık. Bir boxer gördük. Glathunder.com.
Çavuş rahata kavuşsun, topların püfür püfür essin istiyorsan.
Böyle bir reklam gördük. Çavuş Rahat'a kavuşsun diye bir reklam gördük. Almak istedik. Daha denemedik ama güzel bir şeye benziyor ya.
Kumaşı falan güzel yani. Deneyeceğiz bunu, öyle kendimiz aldık bunu. <laughs> Benim çantam orada. Geçelim abi öne. Araç yine elektrikli ya buradan. Normalde ama genelde burada oluyor. Bunu buraya koymuşlar. Zımbırtımız var. <laughs> Adını bilmiyorum. Ama şuraya çizmişler bak mesela. Buraya bir çizik atılmış. Bir önceki sahipten. Ya da ondan önceki sahipten hatırlamıyorum. Ben üçüncü sahibiyim arabanın. Burası bu şekilde abi. Torpidomuz biraz dar. Burada zaten kitapları, evraklar, mevraklar, ruhsat falan filan var. Kapatıyor burayı. Ekranımız var. Ekranımızda maalesef CarPlay yok. O biraz can sıktı. Bir arabayı çalıştırayım. Abi sunroofumuz var. Konfor paketlerde sunroof olmuyormuş. Dolapmış işte adam. İşimize geldi bizim de. Aracımıza lan kuş sıçmıştı şeye. Çok tehlikeli bir şey yani. Yazın kuş sıçabilir bir anda. Sen trafikte duruyorsun yürüyüş yolunda. Sıçıyor. Allah kahretsin. Birkaç ufak tefek boyalarımız var. Yüzeysel boyalarımız var. Onu da bundan benden önce bir abla kullanıyormuş. Ufak tefek yüzeysel boyalar. Olabilir öyle şeyler. Olabilir. Ben de çizerim belki. Burayı açmaya gerek var mı ya?
Bilmem ki, anlamayız ki oradan.
Çok da anlamayız biz arkadaşlar valla.
Geç baksınlar.
1.6 156 beygir dizel, dizel değil pardon, benzinli. Dizel alacaktım normal, ben 200 alacaktım. Söyledim ben bu dizel alacağımı, bana küfrettiler. Salak mısın, mal mısın, dizel mi alınır? Tamam ya dedim, o zaman CLA 200 alayım dedim benzinli. Onu da söylediler lan CLA araba mı lan, önden çekiş lan falan dediler. Lan ne alayım dedim. C200 bak dediler. C200 temiz yok. Bak yemin ederim yok. Türkiye'de C200 temiz yok. Baktım o kadar. Ne yapayım ne yapayım, 180 baktık. Bulduk aldık. Bir gün içinde oldu. Biraz ani oldu. Biz arabaya bakmaya gitmiştik. Aldık. Bütün param bitti. Self-made şekilde aldım. Buraya arkasını şey alacağım. Baba parası değil alın teri yazacağım buraya. Ayıp olur mu? Plakayı değiştiremedik. O kötü oldu ya. 41 yapacaktım. Arkada ek de var abi. <laughs> Anlamayacaklar mı?
Evet.
Bilen şey yapar. 41 yapacaktım. 41 SY yapacaktım. Şahan Yağcı SY yokmuş. MS olsun dedim. Muhammed Şahan olsun dedim. O da yokmuş. MY dedim. Muhammed Yağcı. O da yokmuş. Durdum. Babamın adını alacaktım. Umurumda olmaz. Babam beni söver şimdi dedim. Hani salak mısın buna param verdin der bana. Dedim rastgele bir plaka olsun bari. 41 olsun dedim yani. 41 olması önemli benim için dedim. Notere gittim. Plakayı almayı unutmuşuz arabada. Noterde de plakayı verin, eski plakayı dedi. Yok dedim plaka yanımda. Saatte 5'e geliyordu. Noter kapanacaktı. Alamadık. 34 kaldı.
Ya çok da sikimde.
Belki ileride bir alsat uğraşır değiştiririm de. SY gelirse değiştiririm abi. 41 SY 41 falan gelirse değiştiririm. Onu da bana vermezler zaten de. Aracımız böyle, şöyle önden bir pozumuzu verelim.
Self-made kazandım, yağmadı para bana.
Haydi gezelim. Şöyle bir yerde gazlamak isterdim de şimdi videoda olacağı için biri şikayet edip polislik olabiliriz, ceza yiyebiliriz açıkçası.
Kandıra yoluna.
Özel içerik mi yapsam onu? Gazlama içeriği.
Yolculuk nereye?
Yolculuk ofise de aldığım gece bir gazladım. Abi akıyor ya. Sport Plus aldım harbi, araba uçuyordu. Çok rahatlattı. 0-100'ü 8.2 saniyeydi. Dene 0-100 denemedim. Gerek yok yani. Denemedik. Ama araba lan telefon kayıyor. Telefon tutucu almayı düşündüm. Şimdi illa birileri abi telefon tutucu al diye. Abi bu araba yakışmaz ya. Bozar burayı. <laughs> Şuraya telefon takmak böyle yakışmaz. Deposu 3000 liraya doluyor.
İyi abi.
Gezmek isteyenler varsa depoyu fullemesi zorunlu. Yine şehir turu oluyor bir yandan da.
Tamam aslında var ya buradan şey yapacağım böyle sabah çıkacağım arabayla biraz, gerçi güzel bir yer yok da estetik bir yer yok ki ya. Bir tane YouTube'da bir denyo var. Cars with Luke diye. Yemek yerken izliyordum hep onu ben.
Hı.
Porsche ile İsveç mi? İsviçre mi böyle ormanın içinden falan dolaşıyor.
Oğlum.
Porsche videolar çekiyor, sonra kafeye gidiyor. Kahve içiyor, geri geliyor. Onun aynısını spor salonu usulü çekilir aslında da etraf gece bak şurada çingenler var abi. Garip ya biliyor musun abi?
Gariptir.
24 yaşında almak garip. Umarım tabii Allah hepinize daha iyileri nasip eder. Bana etsin. Yani size de etsin, bana da etsin abi.
Amin abi.
Hepimiz en iyisini bilelim. Arabayla bir yanlışlıkla yanlama olayım oldu sabah. U dönüşü atıyordum. Oradan da tramvay geliyor. Dedim biraz hızlı döneyim derken hafif gaza dokundum. Bir göt attık. Ben nereme girmeye çalışıyorum?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Şeyin dediği doğruymuş. Araba Mercedes olunca millet yol veriyor demişti. İnanmamıştım.
Dokunmaya korkuyorlar abi arabaya.
Arabanın valla şu an kaskosu yok.
Hayda.
Oğlum bütün parayı verdik arabaya, kaskoya para kalmadı. Ha bak benzin bile sen doldurdun. Benzin şey gibi bu. 1000 lira cüzdan alıp içine para koymamak gibi bir şey. Evi satıp araba aldı, artık arabada uyur gibi bir şey.
Kardeşim ben kaç depo fullleyeceğim ya? Para, para kazanmaya başla çabuk.
<laughs> Tamam abi vallahi çalışıyorum. 2-3 gündür arabayla uğraşıyoruz. İlk gün araba bakıldı, konuşuldu, edildi, oraya gidildi. Arabayla el sıkışıldı sahibiyle. İkinci gün para çek, para yatır, banka işleriydi falan. Yok güvenli ödeme varmış. Zor işmiş ya, yemin ederim araba almak yani 2 gününü minimum 2 gününü mahvediyor. Yani ilk arabayı alacaksan 2 gün gidiyor kafadan.
Ama sana da yakışıyor be abi.
Abi vallahi yakıştı be. Şey yapamıyorum öyle bir aidat hissedemiyorum hala da.
Aidiyet.
Her ne box. Ondan sahibiymiş gibi <laughs> hissetmiyorum ama zamanla olacağına inanıyorum. E-kasa çok söylediler. E-kasa, E-kasa. Aynı para E-kasalar da vardı. Güzel, temiz. İşte 17 değil, 15-16. Abi içini hiç beğenmedim biliyor musun? Millet belki sövebilir bana ama içi çok şey geldi ya böyle.
Al.
Yaşlımsı geldi. CLA'nın içi de mesela o yüzden tercih ediliyor da önden çekiş olması beni itti biraz. Bir de sövdüler mövdüler ya bana. Olabilir böyle şeyler abi.
Olur tabii ya.
Çok önemli değil. Gidiyor araba. Hızlı, yakışıklı. Millet bakıyor. Konforlu. Yeterli. Bir arabadan daha ne istiyorsun abi? Bizim yarışmak gibi bir amacımız var mı? Yok. Turlamaya gidiyoruz. Lan yağmur başlıyor lan, başlama başla. Daha ne gösterebilirim arabayla ilgili bilmiyorum. Şu an ofise gideceğiz. Bunu vloga çevirmek de pek istemiyorum. Ya bunu paylaşmak da bir düşündüm. Sonra dedim ki paylaşayım ya dedim. Çünkü hayatımı paylaşıyorum genelde ve bu da benim için, başkaları için ufak basit şeyler olabilir bir araba almak. Benim için değil. Değil abi, benim için burada. İlk arabam Mercedes oldu.
Doğru.
Çok ani şekilde aldım. Dedim bunun videosunu çekeyim ya. Bir göstereyim arkadaşlarıma, insanlarıma, takipçilerime.
Gençlere umut olsun be abi.
Gençler umut olsun yani, alınabiliyor. Türkiye'de de 24 yaşında kendi arabanı alabiliyorsun. Çok garip geliyor değil mi insanlar ama alınabiliyor. Çalışınca, doğru satıcılarla oynayınca, kendi işini yapınca alınabiliyormuş. O zaman yağmurla başlamışken Biz bu videoyu kapatalım. Bu video yine kısa video olmuş olabilir ya. Sövmeyin arkadaşlar.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Son kısa video demiştim.
Son demiştin.
Son demiştim ama buna daha ne ekleyeceğim abi, arabaya turladık işte ya. Şehri gezsem, arabanın teknik özelliklerini anlatsam bilmiyorum. 66 litre deposu var. <laughs> 3000 liraya dalıyor.
Güzel. İçi falan.
İçi güzel. 156 beygir. 1.6 benzinli. Tamam işte daha ne? Yok bilmem ne. V205 kasa diye geçiyor. W205. Bu kadar. Tramer 11.000 lira mı neydi? Güzelim İzmit'te yine bize son anda şovunu yaptı. Yağmur yağmaya başladı. Hepinize ne diyebilirim?
Ne diyeyim?
Öpücükler, sevgiler. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Bir gazlasa mıydık?
Bilmem, yapsak mı?
Bilmem yapsak mı?